Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda yine değişik bir küple karşınızdayım. Bu küpün ismi Centrosphere. Centrosphere. Bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bu da bayağı değişik, ilginç bir küp. Renk uyumuna bakalım ilk önce. Beyaz üstte, sarı altta, önde yeşil, sağda kırmızı, solda turuncu ve mavi. Evet, renk uyumu doğru. Aynı üç çarpı üç gibi. Bu nasıl çözülüyor, nasıl dönüyor? Şöyle merkezler de dönüyor bunu döndürdüğünüz zaman veya böyle işte. Biraz farklı bir küp. Ne oldu, bozduk mu? Heh, komple de dönüyor. Tutup da döndürebilirsiniz isterseniz. Yani şöyle çevirirseniz üstü dönüyor sadece. Merkezde top gibi bir şey var, üç çarpı üç. Şöyle de döndürebilirsiniz. Her türlü her şekil dönüyor yani ve garip bir küp. Ama görüntüsü güzel. Fena değil. Ne oldu? Beyazları mı bozduk şimdi de? Heh, şöyle düzeltelim de. Karıştıracağım zaten de gösterirken bari karışma. Yani döndürürken bazı yerleri tutmanız gerekiyor. Çünkü onlarla beraber dönüyor. Mesela şöyle. Mesela diyelim ki sağa döndüreceksiniz. O zaman ortaya tutacaksınız ki sadece sağa döndürebilirsiniz. Eğer bu şekilde döndürürseniz ortada dönüyor. Ama ortasında böyle bayağı bir bildiğin üç çarpı üç var. İki tane üç çarpı üçün iç içe geçmiş hali gibi bir şey. Ama dışarısı farklı tabii. Dışı da şeye benziyor. iki çarpı ikiye benziyor. Yani tek köşe, tek köşe, tek köşe, tek köşe, dört köşe var burada. Aynı iki çarpı iki. Centrosphere böyle bir şey işte. Neyse, bunu bir karıştıralım. Bunu çözmeye çalışacağız. Ama güzel, farklı. Yine eğlenceli bir küp. Diyelim ki şöyle bir karıştıralım. Bunu nasıl çözeceğiz ona bakacağız. Karıştırınca bayağı bir karışık gözüküyor. Buna benzer birkaç tane daha küp var. Onları da daha sonra göstereceğim. Şimdi şöyle bir karıştırdığımızı düşünelim. Hatta ortalığı da karıştıralım. Gerçi üstleri çevirince zaten ortalar da karışıyor da neyse. Şöyle bir bırakalım. Yani karıştırınca böyle karışık bir şekil çıkıyor işte ortaya. Şimdi bir yerden başlayacağız. Bir mer- merkez parçası belirleyeceğiz. Bir renk belirleyeceğiz. Onun etrafından devam edeceğiz. Şimdi ilk önce nereden başlayalım?
Beyazdan başlayalım. Beyazın merkezi burada. Şimdi beyazdan bir e, beyazı yapmaya çalışırken tabii beyazın artısını yapacağız ilk önce. Bakalım burada ne var? Şu parça beyaz turuncu parça. Beyaz turuncuyu beyazı bir yerine getirelim şöyle. Tamam. Bir beyaz da burada var. Onu da getirelim. O da tamam. Artı yapıyoruz şu anda. Başka? Bir beyaz da altta kaldı. Onu da şöyle çeviririz. Artının bir kısmı eksik kaldı. O da şurada. Artı yapmaya çalışıyorum zaten. Klasik artı. Ortayı aşağı indiriyoruz. Altı kenara, ortayı yukarı. Şimdi artıyı yaptık. Artının uçlarına bakalım. Bir doğru eşleşme, eşleşme var mı? Yok. Şu kırmızıyı çekelim. Kırmızı eşleşsin. Mavi olmadı. Turuncu oldu. Yeşil olmadı. Kırmızı oldu. Yani olan iki tanesi sağda. Biri şu parça, biri de bu parça. Yani üç çarpı üçü biliyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Çünkü ona benziyor. Onun gibi zaten çözümü. O zaman birini sağda, birini solda tutuyoruz ki şu iki parçayı düzeltelim. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Şimdi bunu yaptığımız zaman ne oluyordu ona bakalım. Olan şey şu. Beyazın artısının yeşili denk gelmiş. Beyazın artısının kırmızısı denk gelmiş. Ama buradaki beyazın artısının mavisi denk gelmemiş ve turuncusu denk gelmemiş. Görebiliyorsunuz herhalde. Bu durumda şu mavi ile beyazın artısının mavisi ile turuncusunu yer değiştireceğiz. O zaman küpü böyle tutuyoruz. Biri bize, biri sola bakıyor. Aynı üç çarpı üçteki algoritma. Sağ yukarı. Şöyle göstereyim. Şurayı da tutuyorum ki bunlar bozulmasın diye. Şurayı, merkezi. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ ve sağ aşağı. Bunu yapınca artıyı yapmış oluruz. Artıyı yaptık. Şimdi köşelere bakacağız. Galiba ters yapmış da olabilirim, bilmiyorum ama önce köşeleri yapıp sonra artıyı yapmak gerekebilirdi. Neyse bakacağız şimdi. Bakacağız şimdi.
Evet. Önce şunu bir doğru bir yere yerleştirelim. Beyaz, yeşil, kırmızı köşe parçası burada. Beyaz, yeşil, kırmızı. Kırmızı burada, yeşil burada, beyaz da üstte olduğuna göre bu köşeyi buraya getireceğiz. Aşağı, sol, yukarı yapalım. Gelsin. Evet. Doğru yere geldi. Şimdi diğer köşeye bakalım. Beyaz, mavi, kırmızı. Ben ee, dışarıda tutmuşum pardon videoyu. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızıyı da buraya getireceğiz. Çünkü beyaz üstte, kırmızı burada, mavi de burada. Kenara çekeriz. Aşağı indirip sağa çekip yukarı kaldırırız. Böylece doğru yere gelmiş olur şu parça. Şimdi diğer parçaya bakalım. Beyaz, turuncu, yeşil. Beyaz burası, turuncu burası, yeşil burası. O zaman buraya gelmesi gerekiyor. Şu parça. Aşağı sol yukarı sağ yaparak bununla bunu yer değiştirelim. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Merkezden tutmayı unutmayın çünkü onlar da değişiyor. Evet, bunu da yerine getirdik. Şimdi beyaz, turuncu, mavi. Turuncu burası, beyaz üstü, mavi burası. Buraya gelecek. Aşağı, sağ, yukarı çekelim. Bu da gelmiş olur. Böylece ilk katmanı yapmış olduk. Köşeleri de yapmış olduk. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Yani şu, şu parçaları yerleştireceğiz. Zaten artının uçları denk gelmiş. Denk gelmiş. Şu kenar parçaları, merkezin sağındaki ve solundaki parçaları yerleştireceğiz. Şimdi ilk önce ne yapacağız ona bir bakalım. Ne var, ne yerleştirebiliriz? Ona bir bakalım. Mesela bir tane kırmızı yeşil gördüm. Kırmızı burası, yeşil burası. Şu içerideki parçadan bahsediyorum. Bu kırmızı yeşilin buraya gelmesi lazım. Çünkü kırmızı burada, yeşil burada. Bu parçayı bu sola yerleştireceğiz. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ.
Don't touch that dial, because you are locked into D J Tarkan.
Yapınca kırmızı yeşil doğru yere gelmiş olur şu parça. Şimdi diğer bir parçaya bakalım. Mesela ne olabilir?
Mavi sarı var orada. Mavi, iki tane mavi sarı var. Yok, mavi turuncu. Heh, mavi turuncu. Şu mavi ve burası turuncu. Şu içerideki parçanın sağa gelmesi lazım. Çünkü burası mavi, burası turuncu. Sağa getireceğiz. Bir dakika. Heh. Sağa getireceğiz. Alt sola, sağ aşağı. Alt sağ, sağ yukarı. Alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Yaparsak, evet, diğer tarafları bozmadan mavi turuncuyu da yerine getirmiş olduk. Şimdi diğer bir parçaya bakalım. Bir tane turuncu yeşil gördüm. Turuncu burada, yeşil burada. Bu parçayı sağa getireceğiz. Yine aynı hareket. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Bunları F, F, F U R diye söylemiyorum. R U F diye veya işte R ters, F ters, U ters, F, F iki, U iki, R iki diye söylemiyorum. Çünkü onlar karışabiliyor. Normalde bu F'dir. Bu U'dur. Bu U terstir. Onları biliyoruz yani ama anlaşılmıyor. Bazen karıştırabiliyor. Ön sağ, sağ yukarı, ön sola, sol aşağı diye söylemek bana daha doğru geliyor. O yüzden ben de onu kullanıyorum. Tabii F ters, U ters, R ters de diyebilirim yani. Ama bazı kişiler anlamıyor onları. O yüzden bunu kullanmak daha doğru geliyor. Şimdi mavi kırmızı, mavi kırmızıyı sola getireceğiz. Bu parçanın bir ucu kırmızı, bir ucu mavi. Böyle gelecek. Kırmızı burada, mavi burada. Şu içerideki parçadan bahsediyorum. Yine aynı hareket. Alt sağ, sol aşağı. Alt sola, sol yukarı. Alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Bu da gelmiş oldu. Böylece bitti mi? İki katman bitti. Evet. Şimdi ilk iki katman bittikten sonra yani şu kısmı bir katman sayıyoruz. Burayla beraber. Şu kısmı da bir katman sayıyoruz. Şu ortadaki kısmı. İki katmanı bitirmiş olduk. Küpü ters çeviriyoruz. Bakıyoruz. Üstten artı yapacağız sarıdan. Sarının artının bir ucu olmuş zaten şöyle. Olmayan şu kısım kalmış. Şu iki kısım. O zaman küpü böyle tutuyoruz. Aynı üç çarpı üçteki gibi. Şuradan artı algoritmasını yapıyoruz. Ön sağ, sağ yukarı. Üst sağ, sağ aşağı, üst sola ve ön sola. Bunu yapınca artının çubuğu oluyordu. Aynı yerden bir daha yapıyorduk. Ön sağ, sağ yukarı. Üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola.
Artının tamamı olmuş oldu. Şimdi artının uçlarına bakıyorduk. Turuncu doğru, yeşil doğru, mavi doğru, kırmızı doğru. Hepsi doğru denk gelmiş. Düzeltme yapmaya gerek yok. O zaman köşelerden düzeltme yapacağız. Köşelerden bakalım. Şu yok. Bu da doğru değil. Hiçbir köşe doğru yerde. Şu köşe doğru yerde galiba. Evet. Sarı, mavi, kırmızı. Şu köşe doğru yerde. Çünkü üstü sarı olacak. Bu taraf kırmızı olacak. Bu taraf mavi olacak. Bu köşe doğru yerde. Yönü farklı ama yeri doğru. Eğer böyleyse bunu sağda bizde tarafta tutuyoruz. Ve bu algoritmayı yapıyoruz ki şu üç köşede doğru yere denk gelsin. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, pardon, üst sola, sol yukarı, üst sağ, ee, karıştırdık. Doğru yaptık da söylerken yanlış söyledik. Neyse bir daha aynısını söyleyelim. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Bunu yapınca dört köşede doğru yere denk gelmiş olur. Zaten bu ikisinin yönü de doğru oldu. Şimdi bu ikisine aşağı sol yukarı sağ yaparak sarıları yukarıya baktıracağız. Böyle tutuyoruz küpü. Zaten buraya çalıştığımız için bu, bu kısmı aşağı sol yukarı sağ yaptıracağız. Klasik üç çarpı üç algoritmasının aynısı. Hiçbir farklılığı yok. Şurada bir, bir şey gördüm de. Tamam, bir şey yokmuş. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol. Şöyle uzak tutayım. Yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Sarıyı yaptık. Bir tur çeviriyoruz ki şu kısmı sarı yapacağız. Çeviriyoruz. Sarıyı yukarı getireceğiz. Yine buraya aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Yaptık. Her tarafı oldu. Üstü bir tur çeviriyoruz. Turuncuyu denk getiriyoruz. Böylece hepsini çözüyoruz. Yani böyle arkadaşlar, Centrosphere küp dediğimiz bu küp. Şu merkezden geliyor herhalde Centrosphere. Center. Centrosphere. Centrosphere küp dediğimiz küp bu küp arkadaşlar. Bu şekilde çözülüyor. üç çarpı üçün aynısı. Ama görüntüsü bayağı ilginç. İçindeki topu hani görünür kılmışlar. üç çarpı üçün içindeki top gibi. Böyle farklı, değişik, güzel bir küp. Koleksiyonluk. Bu da güzel bir parça. Bunu da tavsiye ederim. Küp koleksiyonu yapan arkadaşlar bundan da bence almalı. Evet, bu küp de böyle çözülüyor arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın.